Bunlar Ferhat Tunç'un saz arkadaşları. Biz de kaz arkadaşlarıyız. Ferhat'ı da çağıralım, kaz arkadaşlarıyla beraber burada olsun.
Bu arada Sırrı, Sırrı Bey kaz arkadaşları diyor ama o G'yi söyleyemiyor. Gaz kastediyor. Gaz demek istiyor. Kaz dediğine bakmayın yani.
Polisin attığı var ya o. Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var dağ içinde, Dersim'i halk saklar.